Bir gün herkes Ümit Özdağ gibi düşünecek.
Beni en çok endişelendiren şey Suriye'de bir iç savaş çıkması.
Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bombalandıkları için gelmediler.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Gelmeleri için bombalandılar.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Ne istiyorsun kardeş?
Küçük bir kız çocuğuna yönelik cinsel istismar iddiası ortalığı karıştırdı.
Suriye'ye giden genç
ülkelerine gittiklerini
hem tatilimi geçirmeye hem evlenmeye gidiyor.
Sanki biz size dedik ki gidin bizim yere kurtarın.
Benim iki askerim aynı gün Suriye'de şehit oldu. O çocuklar da evlenecek yaşta çocuklar.
Suriye İç Savaşı Türkiye'ye taşınıyor. Emperyalizm Türkiye'de iç savaş çıkartacak ve biz Türk milletinin başına böyle bir felaketin gelmemesinin mücadelesini veriyoruz.